Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Can Yaman İtalya'da yaşıyor ve kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da başarılı projelerde rol aldı ve her zaman oyunculuğuyla adından söz ettirdi. Biz de Can Yaman'dan yepyeni, en özel ve muhteşem kareleri sizler için bir araya getirip sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.